Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Şimdi Bitcoin ile ilgili çok fazla soru var. Özelden gelen mesajların çoğuna yanıt veremediğimi söylüyorum. Onun için Telegram kanalımız var. Ücretsiz AydınCoin kanalımız var. Oradan takibini yapabilirsiniz. Ara ara yükselen trend seviyelerine yaklaştığımız zaman ya da herhangi bir sıkıntı gördüğüm zaman Bitcoin'de YouTube kanalından da video çekerek paylaşmaya gayret gösteriyorum. YouTube kanalını takip etmeyenler oraya abone olup orada bildirimleri açabilirler. Şimdi Bitcoin bugün itibariyle 28 Ocak 2023 günündeyiz. Ve şu anki Bitcoin'imizin seviyesi tam olarak 23.000 seviyesinde. 23.000 seviyesinde ve biz 16.000 seviyesinden bu tarafa artık sıkıntılı sürecin, şuradaki mumdan sonra sıkıntılı sürecin artık bittiğini ve yükselişin devamının geleceğini söyleyip sepetimizi paylaştık arkadaşlar. Bugün itibariyle 16.000 seviyesinden 23.000 seviyesine kadar geldik. Yani Bitcoin ne kadar bir yükseliş kaydetmiş ona da bakalım. Bakın şuradaki dip seviyesinden aldığımız zaman arkadaşlar, ölçtüğümüz zaman ortalama olarak %55 gibi, tam söyleyelim, 23.000 seviyesine gelelim. Ortalama olarak arkadaşlar %50'lik bir yükseliş söylemiş olduğumuz tarihten bu tarafa Bitcoin'deki yükseliş miktarı %50. Yani hiçbir şekilde sepet yapmamış olsaydınız, sadece Bitcoin buradan almış olsaydınız ki Binance'de Bitcoin alım satımları ücretsiz, doğal olarak %50 kardaydınız sadece Bitcoin alsaydınız arkadaşlar. O günden bu tarafı ısrarla söylüyorum, yükseliş gelecek. Artık Bitcoin'de dip noktalarını gördük. Nedenleriyle, sebepleriyle anlattım. Şimdi kısaca yine değinelim. Özellikle haftalık grafikte ve en son aylık grafikte, çünkü biliyorsunuz 2 gün sonra, özellikle 3 gün sonra aylık kapanışımız var. Çok çok önemli bir seviye olacak. Önemli bir mum yanacak. Onu anlatacağım özellikle size arkadaşlar. 1 Şubat'ta da 0.25 FED faiz kararının gelmesiyle birlikte yukarıdaki beklemiş olduğumuz Bitcoin'deki beklemiş olduğumuz dirençleri paylaşmaya gayret göstereceğim. Telegram kanalından saatlikte olumsuz bir durum olduğu zaman paylaşım yapıyorum. Yani kısa vadede Telegram'dan AydınCoin kanalından da yine takibini yapabilirsiniz. Şimdi geçen videolar izleyen arkadaşlar hatırlarlar, bilirler. Şimdi 69.000'den düşen trendimiz bizim 48.000'de sonlanması gerektiğini söylemiştik o zaman da. Bakın şurası günün olarak, tarih olarak da söyleyelim. 28 Mart 2022 günü, yani Mart'ın olduğu zamanki haftalık mumda arkadaşlar. Burada ne oldu bu 48.000'de? Bu 48.000'de normalde trend yukarıdan aşağı düşen bu mavi çizgimiz bizim hareketli ortalamamız ve diğer indikatörlerde de bu seviye geçilmesi gerekiyordu ve dikkat ettiyseniz buradaki yanan kırmızı mum bizim düşen mavi hareketli ortalamamızın üzerinde haftalıkta mum kapanışı yapamayınca burada işte trendin yükselmesini istemedikleri an, her zaman söylüyorum, olumsuz bir haber akışıyla trendi aşağı kırarlar arkadaşlar ve düşüş meydana gelir. Burada Luna krizi meydana geldi. Luna kriziyle birlikte bakın şimdi buradaki mumların hepsi bir mum bir haftayı temsil ediyor. Haftalık grafikte anlatıyorum bilmeyen arkadaşlar için. Ve sayalım 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30 ve tarih olarak gelelim arkadaşlar. Bakın şuraya gelelim. 31 Ekim 2022, yani yaklaşık olarak Kasım, Aralık, Ocak 3 ay öncesinde burada ne dedik arkadaşlar? Burada ben dedim ki videoda da paylaştım, açıp bakabilirsiniz. Her şey alani bir şekilde duruyor YouTube kanalında. Bakın burada paylaşım yaptım yine hem Twitter'dan hem Telegram'dan. Dedim ki arkadaşlar 20.000, bakın şurası tam şuradaki mum bizim. Tam nereye denk geliyordu? 21.400 seviyesine denk geliyordu. Eğer burası haftalıkta kırılır ise yükselişin devamı gelir ve önümüz açılır Bitcoin'de. Yani boğa başlangıcında ilk adımımızı atmış oluruz. Boğa başlanır demedim. Burada açıp izlerseniz burada söylemiş olduğum bu seviyede 21.400 seviyesi. Buranın üzerinde eğer tekrardan şurada 48.000'de, bakın yine söylüyorum, burada 48.000'de üzerinde mum kapanışı yapamadığımız hareketli ortalamalarımızın ve indikatörlerimizin denk geldiği seviye burasıydı. Tam 3 ay önce arkadaşlar bekledik. Pazar günüydü ve pazar günü akşam CZ burada tweet attı arkadaşlar. Bu seviye de işte yine aynı şekilde tarih tekerrürden ibarettir. Ne hikmetse trend yukarı kırılmadı. Kırılmadığını istemediklerinden dolayı da burada CZ'nin tweet ile birlikte FTT atmış olduğu tweetle birlikte FTT çöküşü meydana geldi. Ve burada şuradaki kırmızı mumu görüyorsunuz. Çok büyük bir düşüş meydana geldi.
Buradaki düşüşten sonra arkadaşlar özellikle 16.000 seviyelerinde artık yükselişin başlaması gerektiğini, piyasaya bir güvenin gelmesi gerektiğini söyledik. Ve şurada arkadaşlar bakın onu da yuvarlak içine alarak yavaş yavaş gidelim. Bakın tam şu seviyeye bas bas bağırarak hem Telegram'dan hem Twitter'dan paylaşımı yaptım arkadaşlar. Neydi bu seviye arkadaşlar? O zaman 17.800 seviyesiydi. 17.800 seviyesi üzerinde eğer Bitcoin haftalıkta kapanış yaparsa portföyümün %70'i ile %80'i ile kesinlikle giriş yapacağım dediğim seviye burasıydı. Ve 17.800'ün üzerinde burada haftalıkta bu mum kapanışı geldi arkadaşlar. Burada mum kapanışı geldikten sonra bakın şurası çok önemliydi. Burayı bekledik. Şimdi şuradaki beyaz çizgimiz bizim 5 haftalık hareketli ortalama ve bu 5 haftalık hareketli ortalama 2 hafta yani yaklaşık 10 gün öncesinde bakın arkadaşlar burada bizim takip ettiğimiz 22 haftalık hareketli ortalama, yani bu mavi çizgimiz bizim 22 günlük hareketli ortalama seviyemizi kesti. Tam olarak şurası. Burayı kestikten sonra artık dedik tamam, yükselişin devamı gelecek. Sepetimizi de yaptık arkadaşlar. İşte o zamanlar ne yaptık? ACH aldık. ACH'de %70'lik bir kar marjına ulaştık. Şu an şu ondan sonraki mum, geçen haftaki mum ve şu anki olduğumuz mum da bakın burası. Şu anki olduğumuz haftalık mum da burası. Tekrardan onu yuvarlak için alalım. Peki bir haftadır özellikle söylediğim, beklemiş olduğum seviye neresi arkadaşlar? İşte 50 günlük hareketli ortalama seviyesi olan şurası arkadaşlar. Buraya kadar herkese rağmen, her şeye rağmen ben ne görüyorsam onu paylaşmaya gayret gösteriyorum. Burası arkadaşlar. 25.000 gelecek. Yani bir savaş çıkmadığı sürece, bir sıkıntı olmadığı sürece arkadaşlar 25.000'e yani sarı çizgimiz olan 50 günlük hareketli ortalama seviyesine haftalıkta buraya değeceğiz arkadaşlar. İşte bu nokta önemli. 25.000 seviyesine değdikten sonra şuradaki dikkat etmemiz gereken nokta bakın şurası. Şimdi şunu silelim. Bakın şuradan gelen şu çizgimiz ne dedik? 5 günlük hareketli ortalama seviyesi diye söyledim. Bu 5 günlük hareketli ortalama seviyesi Burada bakın 22 günlük hareketli ortalama seviyemiz olan şu maviyi burada kesti. Biraz önce de söyledim. Buradan kestikten sonra buradan gelen yükselişle birlikte arkadaşlar tam bu seviyede bu 50 günlük haftalık hareketli ortalamanın olduğu seviye şu an itibariyle işte 25.600 gösteriyor. Ben 25.000 diyorum. Burada o beyaz bizim 5 haftalık hareketli ortalama, bu 50 günlük hareketli ortalamayı arkadaşlar bakın kestiği anda işte o zaman, yani buranın üzerine buraya kestikten sonra beyaz alttan gelen o beyaz şu, şurayı da kaldıralım daha net anlamanız açısından. Bakın bu beyaz maviyi kestik. 22 günlük hareketli ortalamayı kestik. Buradan gelecek arkadaşlar bakın bu sarı 50 günlük hareketli ortalama 25.600 gösteriyor. 25.000'de burayı göreceğiz. Burayı gördükten sonra işte önemli olan mesele o beyaz çizgimiz burayı yukarı keser ise işte o zaman boğamız başlayacak Allah'ın izniyle. Ama eğer kesmez ise, ki bu 25.000 seviyesine dikkat edeceğiz. Neden? Çünkü çok güçlü bir direnç vazifesi görecek ve buralarda muhtemelen kar satışları gelecek. Burayı kesmesiyle birlikte ne dedim arkadaşlar? Beklentimizi. Onu da kısaca şuradan Bollinger bandında açalım. Ortalama hareketli ortalama seviyelerimiz de oraya geliyor. Onları da işaretleyelim. Ondan sonra asıl söylemek istediğim mevzuya geleceğiz. Bakın. Eğer 25.000'in üzerinde bir kapanış yapar isek, ki beklentim inşallah yapacağı yönünde. Bak o zaman dedim ki arkadaşlar 35.000 seviyelerini bekliyorum dedim. Şurası çok önemli olacak. 35.000 seviyesine kadar eğer 25.000'in üzerinde olumlu haber akışlarının gelmesiyle birlikte ilk hedefim benim burası arkadaşlar. Neymiş? 35.000 seviyesi. Bu 35.000 seviyesine kadar öyle de böyle de burada bir 25.000'de bir düzeltme olmuş olsa da oraya kadar inşallah gideceğiz arkadaşlar. Oranın da geçilmesiyle birlikte bir önceki videoyu, iki önceki videoyu da paylaştım. Oradan da yine takibini yapabilirsiniz. 60.000 seviyesi benim sonraki arkadaşlar hedefim. Onu da çizelim buraya. Evet. Şuradaki mor çizgimiz 60.000 seviyesine kadar Bitcoin'de bir yükseliş bekliyorum. Daha öncesinde de söyledim. Yani bugün itibariyle Bitcoin'imiz 23.000, 16.000'den beri yükseliş beklentimin olduğunu söylüyorum. Ufak düzeltmelerle 23.000 seviyesine kadar geldik.
Bu hafta itibariyle de özellikle 1 Şubat'ta Fed faiz kararının 0.25 ve üzerinde altında, özür dilerim, 0.25 ve altında gelmesiyle birlikte ilk beklentimiz arkadaşlar 25.000, 25.000'de dikkat edeceğiz kısa vade alım satımlarda. Orada düzeltme muhtemelen ufak da olsa gelecektir. Çünkü kar satışları yoğun bir şekilde duruyor orada. 25.000'in üzerinde de 34.000, 34.000, 35.000 seviyeleri. Şu an 35.600 gözüküyor ama ben 35.000 diyorum. Onun üzerinde de asıl beklemiş olduğumuz seviye 60.000 olarak gözüküyor arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl meseleye. Haftalıkta yutan boğa mumu olduğunu söylemiştim haftalık grafikte. Artık Bitcoin'de yükselişin geleceğini söylemiştik 16.000 17.000 seviyelerinde. Bakın şu anki olduğumuz aylık grafikteki mum şu uzun gördüğünüz yeşil mum arkadaşlar. Yuvarlak içine alalım burayı da. Bakın buradayız. Bu yeşil mumdan önceki mum, şöyle kapatalım onu da gösterelim. Bakın şu geçen ayki mum. Şimdi bu geçen ayki mum arkadaşlar ve yanındaki mum. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yutan boğa mumu anlamı taşıyor. Şu an Heikin Ashi mumlarını genelde kullanıyorum ama şu an Heikin Ashi mumu değil. Normal sabit mum grafiğini açtım. Ve burada yutan boğa mum oluşumu var. Yutan boğa mum oluşumu demek arkadaşlar yükselişin devamının geleceğini gösteren bir mumdur arkadaşlar. Yutan boğa. Dolayısıyla bu yutan boğa mumunun gerçekleşebilmesi için Bitcoin'in olması gereken seviye, yani ayın 31'inde arkadaşlar bakın buraya da not olarak düşelim. Şuraya işaretleyelim. Bakın şu bizim 5 günlük hareketli ortalama seviyemiz şu an itibariyle 19.130 seviyesi olarak gözüküyor değil mi? 19.130, 19.300 o yani o civarlarda 19.300 civarlarının üzerinde biz aylık, şu anki Bitcoin seviyesi neydi? 23.000. 19.300'ün üzerinde aylık kapanış yaptığımız sürece arkadaşlar bu yutan boğa mumu formasyonu işler. Ve işlemesiyle birlikte 25.000, 25.000'de dikkat edeceğiz. Kısa vadede takip edenler Telegram kanalını takip etmeyi unutmasınlar. Onun üzerinde ilk beklentimiz 35.000. 35.000 işte çok çok önemli olacak arkadaşlar. 35.000'de ya tamam ya devam olacak.
Dolayısıyla eğer 35.000 seviyesi de hem haftalık grafikte hem de aylık grafikte mum kapanışları yapar isek buranın üzerinde, işte o zaman asıl mesele, işte asıl o zaman başlayacak. O zaman herkes sıraya girecek. İnanılmaz bir para akışı gelecek Bitcoin'e. İşte haber akışları, Bitcoin'de işte kırılım geliyor mu? 35.000 seviyesi geçilecek mi? Ben şimdiden söylüyorum, şu an 23.000. 35.000 geçilirse işte ve geçilmesiyle birlikte geçileceğini tahmin ediyorum inşallah. Ki dikkat edeceğiz bu 35.000 seviyesine. İşte o zaman arabasını satan, evini satan coin almaya girecek arkadaşlar. Buraya inanılmaz bir para akışı olacak. İşte o para akışı olmasıyla birlikte geçen sene AVAX'ı söylemiştim. Çok arkadaşa söylemiştim. Şu an takip eden arkadaşlar da vardır. Alın dedim, yani 7 dolarlardan ben de aldım. 7 dolarlardan 150 dolarlar, 160, 170 dolar seviyelerine kadar gittik. Solana'da biraz tabii 50-60 dolar seviyesindeyken yakaladık. Kaçırdık dedik fırsatı ama onlarda da güzel karlar yakaladık. Bir Solana, bir AVAX olacak coin var. Buldum. Bulacağımı söylüyordum aylar öncesinde. Telegram kanalında da. Şimdi VIP grubumuz var. Orada paylaştım. Yalnız son 2 haftadır inanılmaz bir yükseliş gerçekleştirdi. İsmini söylemeyeceğim şu an. Araştırmalarını yaptım. Nedenleriyle videoda çektim, paylaştım. Canlı yayında da konuştum. Bu coin'i açıklayacağım arkadaşlar inşallah. Ne zaman açıklayacağım? Ben de almadım. Destek seviyesine gelmesini bekliyorum. Destek seviyesine gelmesiyle birlikte o coin'de çok çok güçlü bir potansiyel bekliyorum. Onunla sadece o coin'e özel bir video çekip de paylaşmayı düşünüyorum ve bekliyorum. Beklediğim seviye geldikten sonra da onun videosunu da ayrı bir şekilde çekeriz. Dediğim gibi Bitcoin yükseliş beklentim devam ediyor. İlk önce 25.000'e dikkat edeceğiz. Eğer FED faiz kararında çok yani beklemiyorum ama %1 ihtimal bile olsa olumsuz bir haber gelir ise eğer kesinlikle böyle bir şey beklemiyorum. Piyasalarda zaten bunu aylar öncesinden, haftalar öncesinden fiyatladığını kaç defasında, defalarcasında söyledim. Bir öncekinde zaten 0.50 beklentimizin olduğunu söyledim. Onda da video çektim. Şimdikinde de 0.25 bekliyorum. Bir olumsuzluk olacağını düşünmüyorum. Ama bu 25.000'de kısa vade takip eden arkadaşlar 25.000'de kesinlikle takip ettiği kısa vade coinlerde kar alsınlar. 25.000 tamam haftalıkta geçildi.
Dediğimiz zaman o zaman işte 35.000'i bekleyeceğiz. 35.000 işte asıl meselemiz olacak. 35.000 Bitcoin'in geleceği için çok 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 önemli olacak arkadaşlar. Bu seviyenin de geçilmesiyle birlikte işte o zaman beklentimin de 60.000 olduğunu buradan söylüyorum ki şu an Bitcoin 23.000 dolar, tam 23.000 dolar seviyesinde seyrediyor arkadaşlar. Ve buradaki asıl benim bu videoyu çekmemdeki sebeplerden bir tanesi de bu. Yani yükselişin destekleyeceğine inandığım formasyon. Burada yutan boğa mumu var arkadaşlar. Yutan boğa mumu da yükselişlerin devamı için, formasyonun gerekliliği için oluşan bir mumdur. Aylıkta olması çok çok önemli. Haftalıkta zaten kırılımımızı yaptığımızda geçen haftalarda, 2 hafta öncesinde, bir ay öncesinde söylemiştim. Özellikle 17.800'den sonra ben Bitcoin'de artık yukarı doğru hareketler geleceğini beklediğimi bir önceki videolarımda da söylemiştim. Şimdi de şunu söylüyorum. Bitcoin'de artık önümüzde hiçbir engel kalmadı. Ama ihtimaller dahilinde sonuçta riskli bir piyasa arkadaşlar. Bu anlattıklarım kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kişisel görüşümdür. Kimseye alın, satın, tutun demem, diyemem. Dolayısıyla bu benim kişisel beklentim bu yönde. İlk önce 25.000, sonra arkadaşlar 35.000 ve sonraki beklentimde Bitcoin şu an 23.000 ve 60.000 seviyelerine kadar takibini yapacağız arkadaşlar. Kısa vadede alım satım yaptığım coinleri paylaşıyorum. Şu an elimizde Firo, Front, Jojosh var arkadaşlar. Jojosh bugün biraz hareketlendi. ACH coin ile ilgili zaten beklentimi söyledim, paylaştım. Herkesin sepetinde az da olsa %10'luk, %5'lik portföyüne göre sepetinde olması gereken coinlerden bir tanesi, bakın yine burada da söylüyorum, ACH, bir tanesi VET, bir tanesi Matic. Bu üçü kesinlikle olacak. Dördüncü de aslında bunların üçünün de önüne geçecek olan bir coin var. Onu da paylaşmıyorum şu an. Neden paylaşmıyorum diye soran arkadaşlar için yine söylüyorum. Paylaştığım anda yüksekten alacaklar. 2 gün önce paylaşmış olsaydım 2 gün öncesinden şu an %10 altına düştü arkadaşlar. Dolayısıyla bir şey söylediğimiz zaman bazı arkadaşlar her şeyle giriyor. Kimsenin zararda kalmasını istemem. Reklam meklam değil kesinlikle bu. Beni bilenler biliyorlar zaten, bizim reklamla, takipçi sayısıyla, parayla pulla işimiz yok. Sadece Allah razı olsun deyin yeter diyorum her defasında. Başka hiçbir beklentimiz yok zaten. Dolayısıyla Yatırım yapıyoruz. Yatırım yaptığınızın farkına varın. Kısa vadede almış olduğumuz coinler de bazen oluyor 3 gün gelmiyor. ACH'yi söyledim de arkadaşlar 3 hafta sabredemedi bazı arkadaşlar, %70 gitti. Yani bir şey yazdıysak bir şey gördüğümüzden dolayı, yaptığımız araştırmalardan dolayı, bir potansiyel gördüğümüzden dolayı paylaşıyorum diyorum. Ve bazısı bir gün içinde geliyor, bazısı bir hafta içinde geliyor. Bazısı işte ACH'de olduğu gibi arkadaşlar ne yaptı? İşte %70 gitti. Paylaşmış olduğumuz seviyeden %70 gibi bir potansiyel verdi. Şu anki aldığımız coinlerde de 2 gün 3 gün sabredemeyen arkadaşlar olduğunu görüyorum. Sürekli özelden yazıyorlar. Cevap da veremiyorum çoğuna. Bazılarına dönüş yapabiliyorum vaktim olduğu kadarıyla. Dolayısıyla daldan dala atlamayın tabiri caizse. Almış olduğunuz coin'e aldığınız zaman bir komisyon ödüyorsunuz, sattığınız zaman bir komisyon ödüyorsunuz. Para kolay kazanılmıyor diyorum. Almış olduğunuz coin